Daha bugün İskenderun mezarlığımızda gerçekleşen e, bir vatandaşımız elinde bir avuç e, külle beraber e, defin işlemini gerçekleştiren hocalarımızın yanına geldiler. Dediler ki e, benim ailemden geriye kalan e, bu elimdeki küldür, ben ne yapmam gerekir? E, bina yanmış, bu binadan elinde sadece enkazdan bir avuç kül ve burada eşi var. Bu külün içerisinde yavruları var, çocukları var. Hocalarımıza getiriyor. Bizim hocalarımız o külü alıyor e, vatandaşımızın elinden. Onu güzelce bir kefenin içine koyuyorlar. Sonra o kefeni sarıyorlar. Sonra o kefeni teyemmüm ettiriyorlar. Sonra e, kardeşimizin gıyabi cenaze namazını kılıyorlar. Oradaki vefat eden evlatlarının ve eşinin gıyabi cenaze namazını kılıyorlar. Sonra oradan o e, kefene sarmış oldukları parçayı alıyorlar. Oradaki o külleri alıyorlar. Oradan da e, mezarlığa gidip de bir mezara defnediyorlar. Şimdi bunu hocalarımız bizlerle paylaştılar. O kardeşimizin yüreğini e, hissettiğimizi, orada hocalarımızın gözyaşıyla bu manzaraya şahit olduklarını, o oradaki kardeşimizi teselli ettiklerini, oradaki o vatandaşımızın e, giden eşine ve çocuklarına yapmış olduğu bu güzelliği hep birlikte görmüş olduk, buna şahit olmuş olduk. Bunun gibi e, enkaz başında bulunan kardeşlerimizin yüreğinin ne kadar yandığını, ne kadar sızladığını ama buna rağmen ne kadar metanetli olduklarını, ne kadar sabırlı olduklarını, ne kadar devletine bağlı olduklarını yine burada enkaz başındaki kardeşlerimizde gördük.